Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, gökyüzü bu hafta sizi adeta kendi kaderinizin mimarı olmaya davet ediyor. yirmi yedi Ekim ile iki Kasım arasındaki bu güçlü enerji dalgası, uzun zamandır içsel olarak aradığınız huzuru, istikrarlı refahı ve yeniden yeşeren umudu hayatınıza taşımaya hazırlanıyor. Terazinin doğasında bulunan denge, zarafet ve adalet duygusu bu hafta daha da belirgin hale geliyor. Gökyüzü sizden terazinizin kefelerini doğru tartmanızı istiyor. Geçmişin yükleriyle geleceğin vaatleri arasında denge kurmak. Bu haftanın teması sadece maddi anlamda değil, ruhsal ve duygusal zenginlik bakımından da bolluğun kapılarını açmak olacak. Bu dönemde Venüs'ün, Plüton ve Satürn'den aldığı destek enerjisi sizi hem kişisel hem profesyonel anlamda güçlü bir dönüşüme taşıyor. Artık kaygıların yerini umut, kararsızlığın yerini ise netlik alıyor. Özellikle yirmi dokuz Ekim civarında gökyüzü sizi finansal olarak daha sağlam temeller kurmaya teşvik ediyor. Bu, uzun vadeli kazanç planları yapmak, yatırımlarınızı güçlendirmek ya da kariyer alanında hak ettiğiniz değeri görmek için ideal bir evre. Kalbinizde taşıdığınız o ince hassasiyet ve estetik bakış açısı şimdi kazanç getiren bir beceriye dönüşebilir. Bir sanat, tasarım, iletişim ya da insan ilişkileri temalı işiniz varsa, bu hafta beklenmedik fırsatlar kapınızı çalabilir. Ruhsal anlamda ise gökyüzü size şunu fısıldıyor. Zenginlik sadece elindekinde değil, hissettiklerinde gizlidir. Bu nedenle hafta boyunca minnettarlık bilincini diri tutmak, geçmişteki deneyimlerinizi affetmek ve geleceğe güvenle bakmak önem kazanıyor. Özellikle otuz bir Ekim civarında ayın Aslan burcundaki geçişi sizi sosyalleşmeye, sahnede olmaya ve parlamaya davet ediyor. Bu, hem özel yaşamda hem de iş hayatında dikkatleri üzerinize çekme haftası olacak. İlişkilerde ise terazinizin iki kefesi arasında tatlı bir denge dansı yaşanıyor. Bir yanda sevgi ve ilgiye duyulan derin ihtiyaç, diğer yanda bireysel özgürlük arayışı. Bu hafta evli veya ilişkisi olan teraziler, partnerleriyle geleceğe dair önemli konuşmalar yapabilirler. Bekar teraziler içinse kaderin büyülü bir dokunuşu söz konusu olabilir. Kalbinize ani bir sıcaklık düşürebilecek tanışmalar gündemde. Maddi konularda ise Jüpiter'in destekleyici enerjisi, özellikle borç, miras, yatırım veya kazanç paylaşımı gibi alanlarda rahatlama getiriyor. Şans, cesur olanlardan yana olacak. Ancak dikkat etmeniz gereken nokta, aşırı harcamalardan, gösterişten ve duygusal alışveriş kararlarından uzak durmak.
Zenginliğin sürdürülebilir olması için sağlam plan, sabır ve kararlılık gerekiyor. Sağlık açısından ise dengeyi korumak yine anahtar kelime. Ruh ve beden dengenizi bozacak stres faktörlerinden uzak durun. Sanat, müzik, meditasyon, doğa yürüyüşleri bu hafta size şifa verecek. Sevgili Terazi, yirmi yedi Ekim iki Kasım haftası senin için sadece bir dönem değil, bir farkındalık eşiği. Evren seni destekliyor. Eğer kalbinden geçenle aklından geçen aynı frekansta buluşursa, bu hafta zenginlik sadece cebine değil, ruhuna da. Denge, zarafet ve umutla ilerle sevgili Terazi. Çünkü gökyüzü bu hafta senin ışığınla aydınlanıyor. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. yirmi yedi Ekim iki Kasım iki bin yirmi beş Terazi Burcu Yorumu. Artık hak ettiğini alma, kalbini dengeleme ve yaşamına refahı çekme zamanı geldi diyor. yirmi yedi Ekim iki Kasım arasındaki bu hafta teraziler için denge, güzellik, bereket ve yenilenme haftası. Bir süredir içsel huzuru bulmakta zorlanmış olabilir. Duygularınızla aklınız arasında gidip gelmiş olabilirsiniz. Ama bu dönem artık sisin dağılması, netlik kazanma ve kendinizi yeniden inşa etme dönemi. Bu hafta hem gökyüzü hem kader çizginiz size diyor ki, yeterince verdin terazi. Şimdi alma zamanı. Evrenin terazisi bu hafta senin lehine çalışıyor. Duygusal denge, maddi güç, sevgi ve başarı enerjisi aynı anda akıyor. İçinde bir huzur dalgası yükselecek. Çünkü artık neyi neden yaşadığını çok daha iyi anlayacaksın. Hazırsan sevgili terazi, şimdi bu muhteşem haftanın detaylarına geçelim. Refahın, zenginliğin ve umut dolu bir geleceğin kapılarını birlikte aralayalım. İş ve kariyer. Yeni dönemin eşiğinde. Bu hafta iş ve kariyer alanında yepyeni bir dönem başlıyor sevgili terazi. Uzun zamandır çabaladığın, belki de karşılığını tam olarak göremediğin emeklerin meyve vermeye başlıyor. Merkür'ün destekleyici açısı, iletişim becerilerini zirveye taşıyor. Kendini anlatma, ikna etme, fark edilme gücün bu hafta olağanüstü güçlü. Bir proje sunumu, yeni bir teklif veya terfi haberi gündeme gelebilir. Ayrıca bazı teraziler için bu hafta yeni bir yön değişimi ya da mesleki yeniden yapılanma da söz konusu. Kariyerinle ilgili büyük bir farkındalık kazanıyorsun. Artık sadece çalışmak değil, yaratmak istiyorsun.
Senin için başarı, başkalarını memnun etmekten değil, kendi vizyonunu gerçekleştirmekten geçiyor. Bu farkındalık seni hem ruhsal hem profesyonel anlamda özgürleştirecek. yirmi dokuz Ekim bir Kasım tarihleri arası anlaşmalar, imzalar, yeni başlangıçlar ve iş ortaklıkları için muazzam etkiler taşıyor. Maddi refah, parasal denge, bereket ve bolluk. Refah teması bu haftanın merkezinde. Ve bu, yalnızca para kazanmak anlamında değil. Bu, bolluğu hayatının her alanında hissetme haftası. Venüs'ün olumlu etkisiyle gelir kapıların açılıyor. Uzun zamandır beklediğin bir ödeme, onay veya finansal bir proje netleşebilir. Bazı teraziler için bu dönem ek gelir elde etmek, freelance çalışmalar yapmak veya yatırımlar üzerinden kazanç sağlamak mümkün. Ancak gökyüzü burada sana bir ders de veriyor. Bolluğu hayatına çekmek için önce kıtlık bilincini bırakmalısın. Yetmez, olmaz veya şanssızım gibi düşünceler artık geçmişte kalmalı. Senin enerjin güzellik ve estetikle uyumlu. Evren, seni desteklemek için sabırsızlanıyor. Bu hafta, parasal kararlar alırken iç sesini dinle. Akıl ve kalp dengesini kurduğunda, doğru yatırım kendiliğinden önüne çıkacak. Bazı teraziler için bu dönem, gayrimenkul, sanat, moda, tasarım veya iletişim alanlarında beklenmedik kazançlar gündeme gelebilir. Kısacası, zenginlik enerjisi seninle. Ama bu enerjiyi kalıcı hale getirmenin sırrı şu. Kendine inan. Çünkü zenginlik önce inanışta başlar, sonra cüzdanda görünür. Aşk ve ilişkiler. Kalbin şifası, ruhun buluşması. Sevgili terazi, bu hafta kalbinin rüzgarı bir başka esiyor. Venüs, duygusal dünyanı tatlı bir ışıkla aydınlatıyor. Uzun süredir bastırdığın duygular su yüzüne çıkıyor. Kalbinde yeni bir sevgi ya da var olan ilişkide yeni bir boyut başlıyor. İlişkisi olan teraziler için bu hafta partnerinle iletişimin derinleştiği, duyguların açıkça paylaşıldığı, samimi bir dönemdesin. Geçmişte yaşanan kırgınlıklar varsa, affetme ve yeniden bağ kurma enerjisi çok güçlü. Birlikte bir tatil, yeni bir ev kararı, evlilik planı veya romantik bir kutlama gündeme gelebilir. Partnerinle arandaki denge artık daha olgun bir sevgiye dönüşüyor. Bu hafta ilişkinde biz bilinci çok önemli. İki tarafın da birbirini yargılamadan, koşulsuz dinlemesi gerekiyor. Bunu yaparsan, ilişkin yalnızca toparlanmaz, adeta yeniden doğar. Bekar teraziler için Ah, gökyüzü senin için güzel bir sürpriz saklıyor. Bu hafta aşk, hiç beklemediğin bir anda hayatına girebilir. Sosyal bir ortamda, sanatsal bir etkinlikte ya da bir arkadaş aracılığıyla tanışacağın biri kalbini hızlandırabilir. Bu kişiyle iletişim bir anda tanıdık hissi verecek. Çünkü bu, geçmiş yaşam enerjisinden gelen bir ruh bağı olabilir. Venüs'ün Neptün'le yaptığı etkileşim, bu aşkı sihirli hale getiriyor. Ancak uyaralım, bu büyüye kapılıp gerçekleri görmezden gelme. Romantizm güzel ama dengede kalmak bu dönemde çok önemli. Bu hafta kalbinin sesi yüksek çıkacak terazi. Ve bu ses sana şunu fısıldayacak. Artık sevmekten korkma. Çünkü bu defa sevgi seni yaralamayacak. Şifalandıracak. Sağlık ve ruhsal denge, arınma, sakinlik ve güzellik. Sevgili terazi, senin için bedeni ruh dengesi bu hafta çok önemli. Kendini hem fiziksel hem duygusal anlamda yormuş olabilirsin. Gökyüzü seni biraz yavaşlamaya, kendine iyi davranmaya çağırıyor. Bu hafta doğayla temas kurmak, meditasyon yapmak, nefes egzersizleri ya da sanatla uğraşmak sana iyi gelecek. Terazi burcu için güzellik yaratmak ruhun şifasıdır. Bu yüzden evini düzenlemek, müzik dinlemek, estetik alanlarda vakit geçirmek enerjini yenileyecektir. Venüs'ün etkisiyle cilt, saç ve güzellik bakımlarından da çok iyi sonuçlar alabilirsin. Kendine yatırım yap. Çünkü bu hafta içsel güzelliğin dışına yansıyacak. Ancak bedenini ihmal etme. Beslenmende dengeye özen göster. Fazla şeker veya uykusuzluk enerjini düşürebilir. Sindirim sistemine dikkat et. Çünkü stres bu hafta mide üzerinde etkili olabilir. Evren diyor ki, ruhunu dinlendir. Çünkü güzellik önce iç huzurdan doğar. Yeni başlangıçların eşiğinde. Sevgili terazi, bu hafta adeta bir yeniden doğuş haftası. Geçmişte seni yoran olaylara artık farklı bir gözle bakmaya başlıyorsun. Artık neden ben değil, ben bu deneyimden ne öğrendim diyorsun. Bu farkındalık seni sadece olgunlaştırmakla kalmıyor, yaşamın tüm yönlerinde büyütüyor. Bazı teraziler için bu hafta ev değişikliği, şehir değişimi ya da uzun süredir planlanan bir seyahat gündeme gelebilir. Yeni çevreler, yeni insanlar, yeni fikirlerle karşılaşmak seni tazeleyecek. Uranüs etkisiyle aniden gelişen olaylar da olabilir. Bir teklif, bir davet, bir mesaj ve en önemlisi artık kendi kalbinin sesine güveniyorsun. Sen denge burcusun ama artık o dengeyi başkaları için değil, kendin için kuruyorsun. Artık sevgi verirken kendini tüketmiyor. Önce kendini sevmeyi öğreniyorsun. Ve bu, senin tüm kaderini değiştirecek. Artık alma zamanı.
Verdiklerin, iyiliğin, sabrın hepsi sana dönüyor. Refah senin hakkın. Kalbini aç, yaşam seni ödüllendirmeye hazır.